Bir tane aldık. Aldım da. Bayağı deli bir şey bu. Durmuyor ki. Aldı. Durmuyor. <laughs> Uzak. Çok uzak değil de. Gene yakın. Şu on metrelerde falan. Biraz da.
Belli.
Ayna büyük ihtimal bu da. Ayna. Bakalım. İp koparmayız da. Kıyıya getirebilirsek. <laughs>
Yere takılmaz ki ya.
Yok, takılacak bir yere yok abi burada da.
Geldim baya.
Geldi bak önümüze.
Ha, tamam. Elle mi yapalım acaba? Nasıl?
Dur bir kıy. Abi şeyden çekme. Liderden çekme. Alttan çek abi, aşağıdan. Aşağıdan çek. Oh. <laughs> Süper abi. Teşekkürler. Ayna. Çok güzel. <laughs> Sağ ol abi, teşekkür ederim. Şşt.
Rahat diye kaptı beni.
Bak çıkarttı da.
Ha.
Ben zamanında şey yaptım.
Çok güzel bir ayna aldık. Şöyle göstereyim. Güzel. Bak bir tane aldık. Ayna.
Cennete de abi. Vallahi.